NATO'dan herkese selamlar. Ee, ben daha yeni geldim. on beş yirmi dakika oldu. Arkadaşlarım sabahtan geldiler. Balık avı iyi gidiyor. Güzel bir av var. Hava rüzgarlı, çok iyi. Bir bidon doldu. Ağzına kadar. Şu anda mola verdik. Balıklar iyi çıkıyor. Geliyor mu Hasan abi? Pazar günü güzel, yine bereketli bir av. Hava rüzgarlı. Dubalarda, ara dubalarda su var. Gelecek olanlar çizmeleriyle gelsinler. Ayaklarını korurlar böylelikle. Biraz mola verdik. At çek yordu. Arkadaşım yakaladı.
Evet, dubalarda uca yakınız. Güzel balıklar. Boylar iri. Maşallah sarı kanat olmuş. Sarı kanat.
NATO'dan herkese selamlar. Bugünkü avımızın sonuna geldik. Toparlanıyoruz artık, gidiyoruz. Bu kadarı yeterli bizim için. Ee, herkes nasibine düşeni aldı. Şu an itibariyle de güneş açtı. Akşamüstü gelmek isteyenler için de balık devam ediyor. İsterseniz gelebilirsiniz. Biz üç bidon dört bidon bir kova yaptık. NATO sakin şu anda. Rüzgar vardı. Şu anda rüzgar azalıyor. Gelmek isteyenler an itibariyle gelebilirler. Herkese NATO'dan selamlar. Tekrardan. Herkesin avı rast gitsin. Rastgele diyoruz. Herkese buradan sevgiler, saygılar, selamlar sunuyoruz. Herkese kolay gelsin.
Bunlar biraz dolsun. Ha, tüyüm gitmiş de.
NATO limanından herkese merhaba. Avımız iyi gidiyor. Bir tane sardalya yakaladım. Bidonu doldurduk. Deniz sakin bu şekilde. Pek balıkçı çıkmadı. Balık için çapari çok önemli. Pek fazla balıkçı kalmadı. Hafta sonu olmasına rağmen öğlen saatlerindeyiz. Biz yakalıyoruz. <laughs> Avımızın peşindeyiz. Bize çıkıyor. Güzel, bereketli. Hava güzel, güneşli. Ortam güzel. Sakin. İki tane olta, biri pembe denedik, beyaz denedik, yeşil denedik. Şu saatte yeşille çalışıyoruz. Arada bir furya geliyor, içerisinden alıyoruz. İkişerli, üçerli falan. Sonra duruyor. Durduğu vakitlerde molamızı yapıyoruz. Balık bu şekilde geliyor. Mola mola geliyor. Herkese NATO'dan selamlar. Herkese, NATO'da bulunan herkese rast gelsin. Avımız istavritin yanı sıra avımıza izmaritleri de ekledik. NATO bugün bizim için çok bereketli oldu. Herkese selamlar olsun. İzmaritler kova kova. Balık avımız devam ediyor. Çok iyi. Bugün çok iyi. Bizim için iyi. Kimisine kısmet, kimisine nasip. Bize iyi oldu bugün için. Herkese tekrardan yeniden selamlar. Rast gelsin.
Pullu mu acaba? Çıkıyor mu?
İzmarit.
Ha, çıkıyormuş pullar.
Çıkar ya, bıçakla azıcık çift.
Bunlar da izmarit. Güzel bir İzmarit değil mi?
Çok lezzetli balık biliyor musun bunlar? Güzel balık.
Bir kova da burada var.
Baksana abi balığa. Balığa bak abi.
Yolun son hali böyle. Artık arabayla geçiş yolu kalmamıştır. Güneş çekti mi? Güneş çekiyor.